Her an öleyim. Gözlerimi kaybettim ben, bak daha ağlamaktan gözlerimi kaybettim. Her şeyimi kaybetmişim, evimi, barkımı, oğlumu, kocamı, her şeyimi. Ben bir yetim karı hiç bilemem.
Ne istiyorsunuz teyze? Devletten neler istiyorsunuz?
Devletten ben onları bulmak isteyim. Rızkımızı verici Allah'tır. Ben devletten onları, bizi bu hale getirenleri bulup da bir önüme getirmelerini isteyim. Ben bir şey istemeyim.
Nasıl oldu olay, anlatır mısın?
Bizi derenin içine topladılar kadınları. Bir kız, iki tane adam başımızda. Kulaklarımızdan küpelerimizi, kollarımızdan bileziklerimizi, boyunlarımızdan yani neyimiz var ise tamamen topladılar. Bizi orada oyaladılar. Adamlarımızla götürdüler şehitlik orada. Ocaklarını batırdılar.
Ben de televizyon açmıştım, televizyon dinliyordum. Bir de baktım ki bir bizim komşunun hanımı teröristler köyü bastı dedi. O anda şey yaptım, bir komşum da Hasan Sandıkçı da yanımdaydı. Amca dedim, sen çocukları al aşağı bahçeye in. Diyor ki içeride kimse kalmasın canlı diyor, evleri yakacağız diyor. Kadınların sesini duydum, hiçbir şey yapamadım. Ondan sonra evleri yaktılar. Geldiler, bu yanları cami, arabaları falan yaktılar. Ama hiçbir suçlu yakalanmadı. Bu suçlular nerede? Bunu kim bulacak, nasıl olacak onu da anlayamıyoruz.
Acılarınız taze mi abi?
Acılarımız aynı, acılarımız devam ediyor hiç.
Tanıksın değil mi yaşananlara?
Evet.
Ha, senden de alalım bir röportaj.
Evet. Şu o derinlik oraya verelim mi o tarafa?
Şey yazdı şimdi Sayın Valimiz.
<clears throat> Daha iyisi.
Bütün bu yapılanlara rağmen hukuki mücadelemiz devam etmektedir. Başbağlar katliamı Türkiye'de en büyük faili meçhul bir katliamdır. Bizler sabırla, terörize olmadan, yıkmadan, devlet malına zarar vermeden, hukukun üstünlüğü ilkesi içinde hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Amacımız yeni bir Sivaslar, yeni bir Yaviler, yeni bir Başbağlarlar, yeni bir Çaldereler olmasın. Mazlumların kanı yerde kalmasın. Birilerinin bizi yok saymalarına, ötekileştirmelerine rağmen aldırmadan Türkiye'de faili meçhul kalmış bütün davaların yeniden görülerek faillerin adalet önünde hesap vermesini istiyoruz.
Buraya 21 yıl önce yaşanmış bu acıyı tazelemek için değil, terörü, karanlık elleri ve odaklarını bir kez daha lanetlemek için geldik. 21 yıl önce burada masum insanlarımızın uğradığı bu hain saldırıyı gerçekleştiren kirli ellerin nedenli insanlıktan uzak olduklarını ve terörün mantığının olmadığını tüm dünyaya bir kez daha duyurmak için buradayız. Bu vesileyle Başbağlar şehitlerimizi ve bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi şükran, rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli konuklar, bir kez daha gördük ki terörün sağı, solu ve mantığı olmaz. Nereden gelirse gelsin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına en temel hakkı olan yaşama hakkına ve devletin güvenliğine saldırı düzenleyenler her zaman karşılarında devletimizi ve aziz milletimizi bulmuşlardır. Her dönem bir şekilde kirli eller tarafından kurulan tuzakları, oyunları hep birlikte bozmak bizlerin tarihi sorumluluğudur.
Taşkesen'in bir emeği ve ürünüdür. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabına şöyle buyurdu.
Bunlar 33 vatandaşımız.
Efendim, bunların 28 tanesi bir parça kurşunu, belki benim de vardı işlerinde. O anda camiden aldılar ve o andaki ayakkabılar ve üzerlerinde çıkan bazı malzemeler, tesbihler var, gözlük kapları var.
O akşamdan kalan. O akşamdan.
Burada atılan parçalar.
والصلاة إن الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Düşen 33 kardeşimizin ruhlarına hediye etmek sahibi olan Rabbimiz, hunharca ve kalleşçe kadın, erkek, küçük alındığı din gününde bu hain ve kalleşleri cezasız bırakmayacağından şüphemiz yoktur. Ancak kir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurlarımızı affeyle, bizi kendine kul kabul eyle, emanetini alma.